Marmaris'te 27 Ağustos Cumartesi günü iki aracın karıştığı trafik kazasının güvenlik kamera görüntüleri ortaya çıktı. Çıkan kayıtlarda kaza sırasında kaldırımda bekleyen vatandaşın 1 metreyle kazadan kurtulduğu görülüyor. Marmaris Otogarı'nın girişinde meydana gelen kazada Ahmet Çetin'in kullandığı 48N 5912 plakalı jip Aksaz'dan Muğla çıkışına doğru gelirken Marmaris istikametinden otogara giriş yapan Necdet Yılan'ın idaresindeki 48 TM 4085 plakalı siteler minibüsüyle çarpışmış, kaza sonucu 3 kişi yaralanmıştı. Bu sırada kazayla ilgisi olmayan ve kaldırımda bekleyen bir vatandaşın canını zor kurtardığı ortaya çıktı. Görüntülerde kaldırımda bekleyen ve cep telefonuyla meşgul olduğu görülen genç adam iki aracın çarpışmasıyla kafasını telefondan kaldırıyor ve araçların üzerine geldiğini fark edip 1 metre sola kayarak adeta hayata tutunuyor.